Türkiye Müzik Dersleri kanalına hoş geldiniz.
Altıncı Sınıf Müzik Dersi dördüncü Bölüm.
Ülkemize ait başlıca müzik türleri. Hazırlık çalışmaları. Severek dinlediğiniz müziklere örnekler vererek arkadaşlarınızla paylaşınız. Ülkemize ait olan müziklerden hangilerini biliyorsunuz? Bu konudaki düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Ülkemize ait olan müziklerden bazıları şunlardır. Türk sanat müziği, Türk halk müziği, dini müzik, mehter müziği, çok sesli Türk müziği. Ülkemiz, verimli topraklara sahip olması ve coğrafi konumu nedeniyle yüzyıllardır çeşitli medeniyetlere ve farklı kültürlere ev sahipliği yapmıştır. Bu kültürlerin etkileri her alana olduğu gibi sanata ve müziğe de yansımıştır. Bu nedenle ülkemiz zengin bir müzik geçmişine ve kültürüne sahiptir. Türk sanat müziği. Türk sanat müziği, yüzyıllardır gelişimini sürdürmüş makamsal bir müzik türüdür. Sözlü ve sözsüz eserlerden oluşur. Dede Efendi, Tamburi Cemil Bey, Bekir Sıtkı Sezgin, Münir Nurettin Selçuk, Alaeddin Yavaşça, Saadettin Kaynak, Zeki Müren ve Ali Ufki Bey Türk sanat müziğinin gelişimine katkıda bulunmuş önemli isimlerden bazılarıdır. Türk sanat müziğinde kullanılan başlıca çalgılar, tambur, ut, kudüm, ney, keman, tef, klasik kemençe, kanun ve cümbüştür. Bu çalgıların görselleri aşağıda verilmiştir. Bir Türk sanat müziği eseri olan Otomobil Uçar Gider şarkısını dinleyiniz. Şarkıyı nefes yerlerine uyarak söyleyiniz.
Otomobil uçar gider, ömrüm gibi geçer gider. Otomobil uçar gider, ömrüm gibi geçer gider. Ben talihin peşindeyim, talih benden kaçar gider. Ben talihin peşindeyim, Ali benden kaçar gider. Yar, yar, güzel yolcu güle güle. Yar, yar, güzel yolcu güle güle. Otomobil tuttu yolu, bu yolda macera dolu. Otomobil tuttu yolu, bu yolda macera dolu. Direksiyon yar elinde, gönlüm ardına koşulu. Direksiyon yar elinde, gönlüm ardına koşulu. Yar, yar, güzel yolcu güle güle. Yar, yar, güzel yolcu güle güle. Yar, yar, güzel yolcu güle güle.
Türk Halk Müziği. Türk Halk Müziği, halkın yaşanan olaylar karşısındaki duygu ve düşüncelerini yansıtan müzik türüdür. Kulaktan kulağa aktarılarak günümüze kadar ulaşmıştır. Türk halk müziği farklı yörelerden derlenmiş sözlü ve sözsüz eserlerden oluşur. Sözlü Türk halk müziği eserlerine genel olarak türkü adı verilir. Halk türkülerinin serbest ritimli olanlarına uzun hava, belirli ve düzenli bir ritimde olanlarına da kırık hava denir. Sözsüz eserler ise düzenli ve yöresel çalgı müzikleridir. Zengin kültürümüzün bir parçası olan halk oyunları müzikleri de halk müziğimizin seçkin örneklerindendir. Muzaffer Sarısözen, Nida Tüfekçi, Muharrem Ertaş, Neşet Ertaş, Aşık Veysel, Çekiç Ali, Hacı Taşan, Kazancı Bedi, Hayri Dev, Özay Gönlüm Türk halk müziğine eserleri ve derlemeleriyle katkıda bulunmuş önemli isimlerden bazılarıdır. Türk halk müziğinde kullanılan başlıca çalgılar, bağlama, cura, cümbüş, kabak kemane, Karadeniz kemençesi, kaval, zurna, tulum, sipsi, kaşık, zil, bendir, darbuka, tef ve davuldur. Bu çalgıların görselleri aşağıda verilmiştir.
Bir Türk halk müziği eseri olan Nar Tanesi türküsünü dinleyiniz. Türküyü nefes yerlerine uyarak söyleyiniz.
Sevda olmasaydı da gönüle dolmasaydı, sevda olmasaydı da gönüle dolmasaydı, dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı, dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi, güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. O yar zülfünü darar da gönül yarini arar. Yarim zülfünü darar da gönül yarini arar. Dünyada sevmeyenler ahirette neye yarar? Dünyada sevmeyenler ahirette neye yarar? Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Güzel gönül gülüdür de seveni bülbülüdür. Güzel gönül gülüdür de garibi bülbülüdür. Sevmeyeni neyneyim de sevenim sevgilidir. Sevmeyeni neyneyim de sevenim sevgilidir. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.
Tiridine Bandım türküsünü dinleyiniz. Türküyü nefes yerlerine uyarak söyleyiniz. Türkünün farklı bölümlerini belirleyerek bu bölümlere değişik dans figürleri ile eşlik ediniz.
Aşağıdan geliyor Türkmen koyunu, aman aman. Selviye benzettim yarın boyunu, amanını yandım, amanını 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 yandım. Teridine teridine bandım, bedava mı sandın, para verdim aldım. Teridine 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 bandım, bedava mı sandın, para verdim aldım. Sabahleyin erken çifte giderken, aman aman, öküzüm torbadan düştü gördün mü, amanını yandım, amanını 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 yandım. Teridine teridine bandım, bedava mı sandın, para verdim aldım. Teridine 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 bandım, bedava mı sandın, para verdim aldım.
Manda yuva yapmış söğüt dalına, aman aman. Yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Amanını yandım, amanını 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 yandım. Tiridine tiridine bandım, bedava mı sandın, para verdim aldım. Tiridine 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 bandım, bedava mı sandın, para verdim aldım.
Dini müzik. Dini müzik, din ile ilgili konuların işlendiği müzik türüdür. Tilavet, ezan, salavat, tekbir, ilahi, mevlid ve tasavvuf eserler bu türün örneklerindendir. Dede Efendi, Hacı Arif Bey, Hafız Burhan, Kini Karaca, İmir Ateş, Bekir Sıtkı Sezgin ve Ahmet Özhan ülkemizdeki dini müziğin gelişimine katkıda bulunmuş önemli temsilcilerden bazılarıdır. Mehter Müziği. Mehter takımı tarafından seslendirilen eserlere mehter müziği denir. Bugünkü adını Osmanlı Devleti döneminde almış olan mehter takımı, geçmişi çok daha eski zamanlara dayanan askeri bir bandodur. Bu bando, ordunun moralini yüksek tutmak, cesaretini arttırmak ve düşmana korku vermek amacıyla kurulmuştur. Çok sesli Türk müziği. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde başlayan modernleşme hareketleri Cumhuriyet'in ilanından sonra her alanda olduğu gibi müzik alanında da hız kazanmıştır. Bu dönemde yapılan müzik çalışmalarının amacı Türk müziğini evrensel müzik kurallarıyla işleyip dünya seviyesine ulaştırmaktır. Bunun için ülkemizdeki yetenekli gençler devlet bursuyla Avrupa'ya müzik eğitimine gönderilmiştir. Eğitimini tamamlayıp yurda dönen bu gençlerin yaptığı çalışmalar doğrultusunda da çok sesli Türk müziğinin temeli atılmıştır. yirmi bin civarında halk ezgisi derlenerek notaya alınmış ve çok sesli Türk müziği çalışmaları başlamıştır. Ahmet Adnan Saygun, Cemal Reşit Rey, Ulvi Cemal Erkin, Hasan Ferit Alnar, Necil Kazım Akses, Ekrem Zeki Ün, Nevit Kodallı, Muammer San, İdil Biret, Suna Kan, Gülsin Onay çok sesli Türk müziğine katkıda bulunmuş önemli sanatçılardan bazılarıdır. Halk türkülerinin genellikle anonim olduğunu, anonim sözcüğünün kime ait olduğu bilinmeyen anlamına geldiğini biliyor muydunuz? Çok sesli Türk müziği türünde Erdal Tuğcular'a ait Bar adlı eseri dinleyiniz. Mehter müziği türünde İsmail Hakkı Bey'e ait Eski Ordu Marşı adlı eseri dinleyiniz. Dini müzik türünde Yunus Emre'ye ait Ben Ağlarım Yane Yane adlı eseri dinleyiniz. Siz de bu türlere ait eserleri kütüphane, genel ağ, internet ve benzeri kaynakları kullanarak araştırınız. Araştırma sonucu edindiğiniz bilgileri sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız.
Çok sesli Türk müziği türünde Erdal Tuğcular'a ait Bar adlı eseri dinleyiniz. Mehter müziği türünde İsmail Hakkı Bey'e ait Eski Ordu Marşı adlı eseri dinleyiniz.
Rahim Allah, Kerim Allah, Rahim Allah, Kerim Allah. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, ummanı saffer. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, ummanı saffer. Bir elde kalkan, bir elde hançer, serhadde doğru ey şanlı asker. Bir elde kalkan, bir elde hançer, serhadde doğru ey şanlı asker. Deryada olsa her şey muzaffer, dillerde tekbir Allahu Ekber. Deryada olsa her şey muzaffer, dillerde tekbir Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer. Rahim Allah, Kerim Allah, Rahim Allah, Kerim Allah.
Dini müzik türünde Yunus Emre'ye ait Ben Ağlarım Yane Yane adlı eseri dinleyin.
Ben yürürüm yâne yâne, aşk boyadı beni kane. Ne akarım ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Kâh eserim yeller gibi, kâh tozarım beller gibi. Kâh coşarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi.
Bu bölümü tamamladınız. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz.